Selamlar sevgili Oyun Kovanı izleyicileri, nasılsınız? Bugün kanalımızın ilk seri videosu Drug Dealer Simulator iki ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci bölümde muhteşem bir oyun olacağını düşünüyorum. Umarım keyif alırsınız. Bu arada oyunun sesi biraz benim sesimden fazla geliyor. Oyunun seslerini biraz kısalım arkadaşlar. Şöyle beni daha rahat duyun. Şunları da kısalım. Evet. Oynamaya hazırız. Tamam. Eee... Oyun demiş. Language English olmasın, Türkçe olsun. Evet, oyunun şeyini de Türkçe yapalım. Okey. Bu da kaydedildi. Tamamdır. Kapatalım. Evet, hadi geçelim oyunumuza. Kartelimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle logomuzu seçelim. Oyun ko şöyle yapalım, yakın olsun birbirine, değil mi? İlk videomuzu e, on dakika olarak çekeceğim arkadaşlar. Bölümlerin her biri onar dakika olacak. Çünkü kanalım yeni olduğu için e, on dakikadan on beş dakikadan uzun videoları maalesef yükleyemiyorum kanalıma. O yüzden de ilk videomuz on dakika olacak. Birinci bölüm on dakika, ikinci bölüm on dakika. Daha sonrasında uzun videolar atabilmeye başladığımız zaman daha uzun videolar çekeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi geçelim karakterimizin tipini seçmeye. Eddie olur ya, Eddie. Eddie iyidir Eddie. Hazır diyelim ve başlayalım. Drug Dealer Simulator'dan daha mı kapsamlı yapılmış, hepsini birlikte göreceğiz arkadaşlar şimdi. Drug Dealer Simulator biri oynayanlar var ise şayet buradan, e, ikisinin kıyaslamalarını yapabilirler ve aralarındaki farkları yorumlara bildirebilirler.
Isla
Ve an itibariyle kartelimizi kuracağımız adamıza geldik. Burada teknemiz var. Şimdi ilk görevimiz ne diyor? Marcus'un paketini al diyor. Yani şuradan Marcus'un paketini alacakmışız arkadaşlar. Şey, selam. Marcus'un istediği malzemeleri getirdim. Paranı getirdin mi? Tabi, zarfı ver, verelim bakalım. Tamam. Şimdi ne diyor? Özel eşya elde edildi. Ekipman paketini Marcus için falan filan bakalım. Marcus'a teslim et diyor. Tamam. Sığınak, sığınak var mı? Sığınak gideceğiz arkadaşlar. Sabah sekiz elli beşte buraya geldik. Burası güzel bir yere benziyor. Bakalım. Bakalım neler bekliyor.
Parkuru, parkur kullanarak çevresel engelleri aş. Bakalım. Isla Sombra çevresel engellerle doludur. Her yerin doğrudan yolları yoktur ve bazı yerler kolayca keşfedilmek istenmez. Parkur çeşitli çevresel engellerin farklı türde falan filan işte. Tamam, bu çözdük bunu. Z'ye basıp kapatabiliriz. Tamam, kapat. Markus sen misin?
Got that package for me, huh?
Bu paket bana mı? Bu mala laboratuvarda ihtiyacım olacak. Al bakalım o zaman.
Nice.
Oh evet, mal harika, teşekkürler dostum. Al bu malı, al ve tepsiye koyup arkadaşlarım için paketler hazırla, tamam mı?
Listen, take care of the plants and handle those sales while I clean this mess up.
Seni bekleyecekler. Bundan sonra üretimi arttırmak iyi olur. Böylece mal bitmez. Tabii ki. Tabii ki canım benim, sen sıkma canını. İlgileneceğim ben bu konuyla.
Awesome. See you later.
Evet, şu paketi bırakacakmışız arkadaşlar.
Okay, look, on the lab tray, you can unpack substances from items as well as create packages of your own.
yüz gram, tamam. Kapat. Şimdi ne yapacağız? Neyimiz varmış bu sipariş?
But first things first, unpack that drug package to add the dope to the substance storage.
Tamam, kapat, bir görelim bakalım ya. Kâr etme.
Yeah, cool. Now you need to create smaller packages of weed for those new clients.
Roserant aloe vera yemiş.
Add new packages using the plus sign button and choose their size and quantity.
Irka Zayas. Tamam, şimdi ne, ne istiyor bizden? üç üç iki. Tamam. Şuraya bir tıklayalım bakalım şimdi. Nasıl yapıyormuş paket? Şuradan. Şimdi Kambiya üç gram iki tane paketleri al dedik. Sonra iki gram bir tane paketleri al dedik. Tamam. Böyle olacakmış. Sonra ne yapacağız şimdi? Bunlar tamam. Planlanan teslimatları gerçekleştir. Hadi bakalım da gidelim, teslimatları gerçekleştirelim. <clears throat> Şimdi haritayı bir açalım şu maile. Nerede var? Bir tane burada var müşteri. Şurada bir yerde. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Tamam. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Zaten tepelerinde dolar işareti var hepsinin. Buralarda mıydı o? Yok. Görünürde yok. Gidelim bakalım. Buralarda bir yerdeymiş.
Lan oğlum neredesin? Ha bak burada. Oo ablacım. Mal çok fena. Zehir zehir mal zehir. Bak ben sana söyleyeyim. Direkt beni arayacaksın. Direkt. Kesin arayacaksın ya. Sen bu malı bir kullan. Kiloyla isteyeceksin, kiloyla. Orada biri daha mı varmış? Yok. Tamam gitmiş. Şurada biri var. Selamun aleyküm ablam. Sana da mal vereceğiz. Verelim. Efsane, ne diyorsun ya? Çok fena kokuyor. Evet arkadaşlar, torbacı olduk, geziyoruz. Ama biz de büyüyeceğiz be. Torbacılıktan patronluğa da çıkacağız. Buralarda biri daha varmış. Neredeymiş? Şurada biri var ama acaba o mu? Evet. Son sen kaldın be ablam. Seninkini de verip uzayacağım zaten. Buradan sonra patronluğa terfi edeceğim.
Okay, now, Marcus's homies are one thing, but the rest of the clients later, they won't wait for you forever.
Şimdi bize ne istiyor bakalım. Şu günlüğü bir açalım.
Open the phone to arrange meetings with the other clients.
El fenerlerini anlatıyor. Sistem kaydetmeyi anlatıyor. Laboratuvar tepsisini anlatıyor.
You don't have to do it immediately, but, you know, the sooner the better.
Bunu zaten ben görmüştüm. Depoyu anlatıyor falan filan.
You can either set the meeting ASAP or pick a convenient time for the delivery.
Tamam. Görev ne diyor? Bir torba gübre satın al.
But when the client's waiting for you, you better hurry.
Tamam. Torba gübreyi nereden alacakmışız? Bir torba gübre al. Ha, buraya gidecekmişiz. Gidelim bakalım. Nasıl gideceğiz buraya? Oo, iki tane müşteri siparişi gelmiş. Imran Torres, Madalina Mendoza. Tamam. Size sonra bakacağım gençler. Şimdilik bizim torba gübre almamız lazım. Selamun aleyküm dayı. Karşıya geçecektik. elli dolar. Oha, elli dolara karşıya mı geçiyor lan? Bu hastası. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey olacak. Bu biz tabii ki de bu torba gübre almaya gidiyoruz şimdi. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber göreceğim. Şöyle bir şey yapacağız. Bu videoyu kısa tutacağım. on dakikalık bir video olacak. YouTube'a atacağım. Siz izleyeceksiniz. Beğeneceksiniz. Ya da beğenmiyorsanız da dislike atacaksınız. Yorum yapacaksınız. Ondan sonrasında da ikinci bölümü hemen ardından en kısa zamanda sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Şimdilik birinci bölüm sadece böyle bir teaser gibi düşünün. İkinci bölümde daha keyifli video gelecek. Dayı ne yapıyorsunuz siz burada? Tencere koymuş. beş yüz ver. Oha, dilenciye beş yüz vereceğim. elli dolara karşıya geçiyorum lan ben. Selamünaleyküm. Bir şeyler almak istiyorum dayı. Neymiş bu şimdi? Su. Baharat paketi mi? Kahve değilmiş. Şunu alalım arkadaşlar. Maksimum diyelim, hepsini alalım.
dokuz bin dört yüz kırk dolar paramız kalmış. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi gübre torbasını ne diyor? Gübre torbasını aç. Sığınağa dön ve laboratuvar tepsisini kullanarak gübreyi aç. Tamam, okey. Sığınağa dönmemiz lazım gençler. <clears throat> Neyse bakarız. Onun da bir püf noktası vardır. Almanın sebebi vardır. Al demesini. Alalım dursun. Yaprak. Yaprağım dursun yani yaprak. Dayı her geçişte elli bin elli elli alırsan böyle sen bizi tokatlamış olursun. Olmaz ki ama yani. Ulan patron olayım sırf senin şu tekneni alacağım ya bak. Seni al, seni de işçi olarak yanıma alacağım. Değişik bir tekne yapmışlar ama. Baksana. Tahtadan. Böyle. Bunun motoru nerede oğlum? Ortasında mı acaba? Şuralarda falan motoru? Evet, şuradan gidiyoruz. iki yüz on metre sonra evimizdeyiz. Pardon, sığınaktayız. Ya bak burada bunlardan varmış. Bunları toplayalım. Belki bir işe yarar bunlar ya. Var mı başka? Yok. Yalnız çabuk yoruluyor bu adam da ya. Böyle olmaz. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani bana soracak olursanız şayet Dealer Drug Simulator'dan Drug Dealer Simulator'a göre baktığınız zaman hmm, Drug Dealer Simulator ikinin grafikleri falan daha şık. Daha güzel. Tepsimiz buradaydı zaten. Gübrenin hepsini tepsiye atalım arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi ne diyor? Tamam, onu attık. Görev ne? Daha fazla marihuana yetiştir diyor bakalım. Büyüyen kutularda daha fazla esrar ekerek stoklarınızı doldurun. Vay, üretime geçiyoruz arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Bu neymiş? Şu. Ha, bak kökler burada.
All right, now look, pay attention.
Ben bunları kapat.
Lab equipment uses and produces both items as well as substances.
Şuraya ver bakayım. Bir. Şunu da ver. İki. Tamam.
Items are straightforward, but notice that the substances are listed in the substance storage section.
Burayı açtık.
Always check the recipe and make sure what type of ingredient you need to run it.
Üret diyoruz. Heh, daha fazla marihuana üret. Bir tane tohumdan, daha doğrusu bir tane saksıya dört tane koyabiliyormuşuz ama suyla e, şeyimiz olması gerekiyormuş. Yani bir tanesinde normalde bir kilo gübre gidiyormuş, altı yüz gram da su gidiyormuş arkadaşlar. İki tanesinde de bin iki yüz de falan filan işte öyle. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu da tamam. Ç-, kamyon çiçeklerini topla ve kurut. Tamam. Şimdi şurada kurutuyormuşuz. elli tane mi varmış bizde? elli diyelim. Üret. elli taneden ne üretiyormuş? Bakayım. Ha, bir, bir tanesi bir gram. İyiymiş lan.
Yani elli gram üreteceğiz şu anda, öyle mi? Çok iyi. Çok iyi. Marcus'la konuşalım. Selamun aleyküm dayı.
Okay, great. Now you can go and visit Lanzo expansion.
Tamam, harika. Şimdi Lanzo'yu ziyaret edebilirsin. Genişleme hakkında konuşmak için gitmeden önce üstüne değiştirmeni öneririm.
Get changed ahead of
Rezil görünüyorsun. Üst katta dolapta bazı giysiler var ve eğer ihtiyaç duyarsan bir sırt çantası da var. Tamam, anladım. Teşekkürler.
Oh yeah, take these amber gemstones and sell them to Helen on your way out.
<clears throat> Ha evet, bu kehribar taşlarını al ve çıkarken Helen'e sat.
Always some extra cash will come in handy.
Onlarla mücevher ya da başka bir şey yapıyor. Her ne zaman, her zaman ekstra nakit işine yarar. Tamam, okey.
I knew that.
Tamam, bu görev tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Üst kata çıkıp üstümüzü değiştirecekmişiz. Çıkalım, değiştirelim ve bölümü burada bitirelim. Çünkü biliyorsunuz ki kısa bir video atacaktım. Ee, burada bitsin bölüm. Geldik. Selamun aleyküm. Burası yatak odası gibi bir yer. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Evet, şuradan üstümüzü değiştirelim. Şimdi
Oh yeah, the cloth collection. You can dress up and access your collection from any wardrobe on the map.
şöyle yapalım. Şunu giyelim.
Clothes are not just for decoration, though.
Artı iki artı iki diyor.
They also affect your stats, the size of your inventory, as well as quick access slots.
Şunu bırakalım. Şunu giyelim. Değişik bir şey olsun.
Besides cosmetics, you should also dress according to your playstyle and current pursued task.
Tamam. Şunu bırakalım. Şunu giyelim. Tamam. Sırt çantamız da varmış. Bak, sırt çantamız da alalım. Okey. Oo, sırt çantası gelince güzel oldu. Tamam. Evet, onayladık ve mevzu biter arkadaşlar. Burada şimdi şöyle yapacağım. Oyunu kaydedeceğim. Ee, ikinci bölümde ne görev vermiş hemen bakalım. Helen ile konuşacakmışız arkadaşlar. Helen'e taşları satacakmışız. Bize taş verdi. Onları satacakmışız. Sonra da Lanzo'nun, e, Lanzo ile onun ofisinde görüşüp Lanzo'nun parasını alacakmışız. Bunların hepsini ikinci bölümde yapacağız arkadaşlar. Birinci bölümü burada sonlandırıyorum. Bu arada bir sürü de siparişimiz gelmiş. Onlara da ikinci bölümde bakacağız. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer ki videolarımı beğeniyorsanız mutlaka beğen butonuna basın. Beğenmiyorsanız da hiç problem değil. Saygı duyarım. Dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.